Selam arkadaşlar, bugün Minecraft oynuyoruz. Eski sunucumuz maalesef teknik sebeplerden silindiği için yeni sunucu açtık. Bugün yanımda Yiğit var, Masper var. Merhaba Yiğit.
Selamünaleyküm. Merhaba.
Ve çölün ortasında ağaç bulduk. Ben direkt videoya girdim. Videoya girecektim zaten. Çölün ortasında ağaç bulunca direkt girdik. Bu normal mi arkadaşlar? Çölün ortasında ağaç var. Yani koskoca çölün ortasında bir tane ağaç. Sence normal mi Yiğit?
Güncel güncellemeyle gelen ağaçlardan bu. Onun için olabilir belki. Çünkü bu normalde akasya ağacıydı galiba. Hatırlamıyorum tam olarak isminin ne olduğunu.
Aynen aynen öyle. Biz şu an arkadaşlar köy bulduk çölün orada. Köye girdik ve ekmek falan aldık. Sonra köyün hemen yanında tapınak vardı, hemen şurada. Oradan altın elma, zümrüt, kitap, eğer falan falan T N T bulduk. Şu ağacı keselim ve başlayalım seriye. Yakında Yasin'le Sefa da gelir. Eski şey neydi?
Sonucu gitti.
Heh.
İnşallah bunun da başına aynısı gelmez.
Aynen, eski sunucu gitti maalesef. Bayağıdır girmediğimiz için bayağıdır video gelmiyor zaten. Bu aralar gelecek video. Ağacı kestik. Ağacın altında toprak çıktı. Bu toprak böyle gidiyor galiba. Yiğit boşluktasın şu an. Ben de yüklenmedi aşağısı.
Olabilir. Ben de az, az önce boşluktaydım. Şey ne? Anlatacağım. Hadi gel. Lan.
Tamamdır, geliyorum bekle. Şurada terakotalar var.
Hadi.
Terakotaydı galiba. O tarafa doğru gidelim.
Bu terkoda bir bok yaradığı yok. Sadece şey renkli taş.
Oğlum ray buldum.
Ama dekoratif lan. Aa, Mineshaft var lan galiba yakınlarda.
Ray. Aynen. Burada bitiyor bu.
Evet. Ha, buradan devam edelim.
Aşağıda mıydı?
Gel gel gel. Aa, Mineshaft. Burada.
Aynen, gördüm gördüm, burada var. Bizim kılıcımız yok. Biz nereye giriyoruz?
Koordinatları alsana. Buradan. Peki ben koordinat alayım. Koordinat neyle çok ben?
Koordinat.
Ben koordinatı aldım.
Girsek mi ki ya? Riskli. Ay, hiçbir şeyimiz yok ama şu an.
Yok yok oğlum, kılıç falan bulalım öyle gireriz.
E, nereden bulacağız kılıcımızı? Yukarıda ağaçlar var, gel gel.
İlk başta gel.
İki dakika kasılıp gelek buraya bence.
Tamam. Tamam.
Yukarıda ağaçlar var. Ağaçlardan bir hiçbir şeyimiz yok şu an. Böyleyiz. Kılıç mılıç yok çölde de olduğumuz için. Bir tane ağaç bulduk daha demin.
Taş yok ki.
Ha?
Ha, taş var burada. Taş yok diyorum, taş.
Taşı aşağıdan kırarız ya. Şu aşağıya inip de mi yapsak ki? Hem orada taş buluruz hemen.
Tamam.
Crafting table'ı aşağıya koyayım. Şuradan biraz odun alak. Odun topladık. Crafting table yaptım. Bir kaz. Direkt kazma yapıp taş devrine geçep bence.
Tamamdır. Ben yaptım kendime de crafting table.
Tamamdır.
Nereden gireceğiz? Burasından giriş yok.
Dur taş kazma yapak. Gel şu kumun altını falan kaz.
Mineshaft'ten girelim bence de. Kumun altından girilmez.
Hayır, taş kazma yapmayacağız mı?
Ya oğlum işte Mineshaft'te Bruce taşı.
Hemen iki dakika crafting table'a döneriz demiştim.
Gel buradan gel gel gel.
Ha, burada taş var mı?
Tamam gel, burada taş var işte. Kır bunları.
Burası devam ediyor ha. İlk defa arkadaşlar terakotalı şey. Terakotalı manşet gördüm bu arada.
Çok nadir bir şey değil, ben görmüştüm daha önce. Her telefonda gördüğümde manşete göre. Büyük ihtimal şuradan taş.
Bilmiyorum, ben hiç terakotalı terakotaya manşete denk gelmemiştim hiç.
Olabilir. Ben şuradan eşyaları halledeyim. Komple balta falan da yapayım.
Crafting table'ın oraya gittim ben. Ben bir tane taş kazma yaptım, bir tane balta mı yapayım, kılıç mı?
Sen bilirsin. Sen hızlı vuruyorsun ya, kılıç yap ondan. Balta biraz daha bekletmek gerekiyor.
Tamamdır. Şu crafting table'ı kırıp geliyorum. Neredesin şu an sen?
Çapa yapıyorum.
Hı?
Çapa yapıyorum şeyde, madenin içinde.
Çapaya ne gerek var?
Ben öyle takıntım var. Fulluyorum ben orayı. Her, hepsini yapıyorum. Kürek mürek hepsi.
<coughs> İyi yap bakalım. Aga spamları buldum.
Tamam ben geliyorum.
Spamları buldum.
Geliyorum bekle.
Yukarıdayım bak. Gel.
Lan çıkamam.
İki dakika şu spamlara girek. Hemen kazabilir miyiz ki?
Kazarız herhalde.
Örümcek spamlarıymış.
Kılıçla kazılıyor onlar.
Kılıçla mı?
Aha, ağları kılıçla kazarsın.
Ağlar değil şey. Burada bir şey var mı ki? Gidek mi böyle?
Yok gibi gözüküyor.
Buralarda bir şey yok. Normal maden tarafına mı gitsek?
Aynen ya, burada yok yok.
Şurada maden tarafı da.
Kazsak mı aşağı?
Şurada maden tarafı vardı. Senin o crafting table yaptığın yani oradan gireriz bence.
Tamam.
Ne taraf? Ha, bura. E burada da bir şey yok.
Kömürler var, kömürler al.
E manşet bu kadar mıymış?
Bilmiyorum, normalde bu kadar az olmuyor.
Aşağı doğru kazak mı, ne yapak?
Kazarız, yapacak bir şey yok zaten.
Kazıyorum ben.
Direkt maden mi yapak?
Aynen.
He?
Aynen aynen maden yapak.
Su buldum.
Aa ben lav buldum.
Sakın benim indiğim yerden inme, su buldum. Ben buradan nasıl çıkacağım?
Sen bilirsin. Aa ben bilmiyorum.
Ben buradan nasıl çıkacağım?
Blok koy altına.
Dur şu alttan çekeyim blok. Heh. Sen neredesin? Nereye indin? Hani laf? Aha.
Gel benim yanıma.
Gördüm gördüm. Elmas var mıdır?
Tuşları değiştirdim ya. Koşmayla şey eğilmeyi.
<gasps> Allah! Dur bekle. E manşet bu kadar mıydı ya valla?
Ama ben de heyecanlanmıştım yani. Normal bir şey çıkıyor.
Buldum. Devam burada Yiğit. Gel gel gel. Bak ileri bak.
Gördüm.
Gel gidelim.
Abi ağların oldu diyor galiba. Yok değilmiş.
İyi ya, bulduk gene. Burası da bu kadar mıydı?
Bak.
Bu ne biçim manşet?
Bir aşağısı var aşağısı. Yokmuş. Gitme gitme yok hiçbir şey.
Yana doğru mu kassak? Yiğit burası yukarıya, Yiğit burası yukarıya doğru gidiyormuş bu arada. Gitsek mi ki?
Ha sen ne dersin?
Ha?
Sen ne dersin onu yapalım.
Zombi geldi arkanda.
Al.
Bak arkanı kolluyorum.
Helal olsun be.
Yukarı çıkak mı? Yukarıda bu, ne bileyim şuralar falan var.
Tamam çıkak da nasıl çıkacaksın yukarı?
Blok koyacağız.
Dur mantıklı.
Bloğum bitti. Aha ne?
Aa gel büyük maden buldum. Ali gel burada. Aa bak burada çok iyi. Burada şey yaparız kasılırız.
Oo güzel güzel. Terakotalı maden. <clears throat>
Yok nerede ben görmedim. Ben varmış.
Hani sen yukarı çıktın ya, yukarıda ağaçlar vardı, çıktık ya.
Tamam yapsak güzel. Evet.
Oranın içi galiba işte. Allah vurdular bana bir yerden.
Dikkat o o o atıyor sana.
Biz direkt girdik ama inşallah ölmeyiz bu arada. <clears throat>
Ölmeyiz ya. Hallederiz.
Her tarafta altın var, neden? Demir olması gerekmiyor muydu?
Bilmiyorum. Daha şeylerle terakota olan madenlerde çok altın çıkıyor. <clears throat> Terakota civarında olan madenlerde. Bu biyomdaki madenlerde.
Ha. <gasps> Oğlum burası nere? Aşağısı var bunun, inek mi istiyorsan? Neredesin sen?
İnek oğlum inek.
Dur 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 atlama. Burası var da gel gel şuraya göstereceğim sana, bak ne var.
Şunları kazayım. Aslında kaz. Kaz. Neredesin?
Buraya bak.
Aa. Aa.
Bu tarafa doğru gideriz.
İyi buradan devam ederiz sonra.
Aynen. Gel gel şurada, şuranın altı var ama. Bura ama zombi var, hemen atlama şuradan, buradan gel. Yavaş yavaş.
Atlasam benim de zaten.
Abi.
Sen niye atlıyorsun hemen?
Kardeşim. Düştüm. Lan Ali baksana daha da aşağısı var.
Nasıl? Oha!
Su var, suya atlayayım mı?
Yiğit! Yiğit!
Ha?
Oy! O şey şey or aa, adını unuttum.
Ne bu?
Yeşillikler var.
Pardon. Evet ya var. Aa, evet.
Çık çık bir şuradan.
Atlayayım mı aşağı? Su var galiba. Su mu o?
Efsane bir maden bulduk.
O su değil mi? Atlıyorum oraya.
Oha, yeşillikli yeşillikli suda. Ben hiç yeşillikli görme. Yiğit atladı direkt. Okçu geldi.
Lan lan ölüyorum. Ölüyorum lan ölüyorum.
Okçu geldi, sakın ölme.
Ölüyorum. Ölüyorum. Vallahi ölüyorum.
<laughs> Ben geldim geldim.
Ali yardım et. Ali Ali ölüyorum. Vallahi öldüm. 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 Öldüm.
Hayır ya.
Eşyalarımı al.
Yiğit bu arada ben senin ölümünü yukarıdan izliyordum.
Neyse. Neyse azıcık azıcık hile yapmaktan zarar gelmez.
Aga ben böyle maden ilk defa görüyorum bu arada. Böyle yeşillikle. Hiç böyle yeşillikli maden görmemiştim.
Ben şeylerde görmüştüm ben. Fragmanlarda. bir on dokuzun fragmanlarında da
Onunla ben de gördüm de sar, şu sarmaşıklardan görmüştüm. Böyle yeşillik maden içinde görmemiştim. Mükemmel. Buranın koordinatını alsak mı ki?
iyiymiş be.
Burayla bir şey yaparız belki.
Çok bulunuyor bunlardan be. Buluruz sonra.
<clears throat> Demir buldum.
Güzel.
Aşağıya mı inek yukarı mı çıkar?
Ekmeği.
Ne yapak?
Bence sen bilirsin. Aşağı insek güzel olur bence.
Tamam da aşağı inek. Bekle, ben demiri kazıyorum.
Çok güzel gözüküyor lan. Baksana şu yukarı.
Aga acayip güzel gözüküyor.
Tam böyle wallpaper yapmalık. Neyse. Neredesin?
Demiri kazıyorum şu an, bekle. Arkadaşlar bu böyle videoların devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Evet.
Aa, lapis buldum.
Aga hayvan gibi demir buluyorum ben. Allah beni vurdular. Creeper var altında.
Biliyorum. Ben şey yukarıdayım. Sen yukarıda mısın lan? Aa, sen yukarıdasın.
Geldim işte yanına.
<laughs>
Creeper var, ne yapacağız? Vurma. Birisi bana vuruyor, sen mi vuruyorsun, ne yapıyorsun?
Bilmiyorum. Hayır, ok atıyor okçu. Okçu bana da ok atıyor. Ben kaçıyorum.
Gel gel yukarı çık, yukarı çık.
Yok yok, ben kaçarsam daha iyi. Okçu vuruyor oğlum orada. Nasıl vuruyor bilmiyorum ama vuruyor bir şekilde.
Creeper yanıma geliyordu suyla. Creeper suyla yanıma geliyor.
Sen orada bekle, ben kurtarmaya geleceğim seni.
Okçu kendi kendine öldü bu arada.
Evet. Ben de lan geliyor Ali Ali geldi geldi.
Patladım.
Kurtaracağım diye kurtaracağım diye öldürüyordu az kalsın seni.
Harbi.
Creeper'ı suyun içine ettim.
Canım çok az. İki buçuk kalbim var.
Toplarım bunları, korkarım böyle.
Elmas hiç mi yok ya? İlk elmasımızı bulak bari.
Sen gel benim yanıma dur, ben beni koru, zombi var bir yerde.
Geldi. İki üç tane zombi, Yiğit bekle.
Allah kaçıyor.
Ölüyorum ben.
Lan dur F P S.
İki buçuk kalp.
Kaç kaç. Bekle dur geliyorum ben.
Oha buradan Yiğit mükemmel bir şey buldum.
İki tanesini kestim.
Balıklar var. Arkadaşlar bu normal mi? Balıklar geliyor buraya, hepsi de ölüyor. Yiğit baksana be.
Bayağı girmişler. Lan arkanda okçu var. Bak ben de ölüyorum.
Yiğit bir baksana.
Canım az. Ha.
Baksana balıklar burada, görüyor musun? Sonradan ölüyorlar.
Oo. Bayağı girmiş. Aa bu yukarısı okyanus demek Ali. Okyanustan balıklar buraya düşüp burada ölüyor. Abi farm yapabiliriz lan burada aslında.
Oha. Bebek zombi. Aa!
Ölme. <laughs> Geldim geldim geldim.
İki tane. Yiğit kaç, Yiğit kaç.
Abi sen kaç.
Ölüyorum vallahi ölüyorum. Çıktım, öldüm mü?
Benim üç canım var, ben de kaçıyorum.
Benim bir buçuk canım vardı.
Ben kaçıyorum. İnşallah gelmiyorlar peşimden.
Aga bir buçuk canım vardı, çıktım. Oradalarsa bittim ben.
Geliyor geliyor geliyor. Geliyor anne. Küçük iç. Neyse ben bir ikisini de öldürdüm.
Giriyorum bak. Be Be benim orada zombi mombi falan var mı?
Bir inşallah öldürmüşümdür.
Bir buçuk kalbim vardı, girdim.
O varsa çıkarsın direkt.
Koru çabuk, koru çabuk. Ah! Ya!
Çık. <laughs>
Evet arkadaşlar en başa döndüm, Allah kahretsin ya.
Bekle, sen nerede öldün? Ali her yerde zombi var lan, bu ne? Al gel lan buraya zombi.
Git beni ışınla çabuk. Işınla çabuk. Beni ışınlaman lazım çabuk.
Al gel gel koş Ali koş Ali koş Ali. Hızlı ol, benim bir buçuk canım var.
Eşyalarım nerede benim?
Aşağıdan.
Gördüm.
Al eşyalarını kaç hemen.
Has has has.
Bu ne? Bu nereden geldi bu kadar zombi be?
Aga ben gene ölüyorum. Eşyalarım gidecek. Y- yarısını alamadım.
Ölme. Ah. Ali geldi. Ali ölüyor. Ölmedi.
E, ne yapacağız?
Yakal. Bilmiyorum. Her yerdeler Ali. Saklan bir şey yap.
Ya.
<laughs> Yüksek bir yerden düştü. Oğlum canavarlarla değil. Yüksek bir yerden değil. Canavarlarla savaşman gerek.
Nerede?
Eşyalarını alacağım ben. Nerede eşyaların hepsi?
Dur dur orada al.
Gel Ali al Ali.
Orada.
Ben koruyacağım seni. Sen gel al.
Diğer tarafta da var eşyalarım.
Ananı ölüyorum. Vallahi ölüyorum. Oğlum canım bir fullenmiyor. Tek yiyeceğim neredeyse.
Ama bu kadar ne ne kadar savrulmuş benim eşyalar.
Ali önünde şey var, okçu var.
Gördüm.
Ha şurada zombi var. Değil. Zombileri kesiyorum ben direkt.
Sırsız biz niye madene indik?
Madene inmeden nasıl zırh yapacaksın oğlum?
E bir dursaydık da sonra yapsaydık keşke. Yiğit ben ölüyorum gene.
Aynen.
Yiğit ölüyorum.
Ölme. Ben de ölüyorum.
İkimiz ölürsek biteriz.
Evet ikimiz ölsek abi biteriz. Kaçıyorum ben.